Ah benim canım oğlum. Şimdi sen yoldasın. Sabaha asker. Bu gece bize sensizlik değer. Hanemizin dört bir yanı gururdur. Bunu bil yeter. Hiç korkma, asker ocağı her şeye değer. Alın yazın neyse bunu Allah çizer. Kim bilir, belki yokluğun bize keder. Kim bilir, belki de düşmana keder. Ey oğlum, sen bizi düşünme, görev kutsaldır. Vatan her evlada yazılmış bir anttır. Hasret çekeceksin, biliriz. Biz de hasretle bekleriz. Dimdik dur, şanlı bayrağın altında. Bu toprakları korumak görev oldu sana. Bir yeminin olsun ki bu bayrağın kanına sakın silah arkadaşını geride bırakma. Biz ölüme imanla gideriz. Rabbim hangi şerbeti verdiyse onu içeriz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Amin.